Yolculuk için bariyer istedi.
Çok çıkarttım.
Türkiye Görme Engelliler Derneği'nin 50 üyesi bir araya geldi.
Aa da pişti.
İstanbul Kadıköy'den metroya bindi. Marmaray Ayrılık Çeşmesi durağına gitti. Güvenli yolculuk yapabilmek için metro ve Marmaray istasyonlarına bariyer kurulmasını talep etti.
Yardım et yere atma.
Ankara'da görme engelli bir dava arkadaşımız Tahir Telmen metro altında kalmak suretiyle feci şekilde can verdi.
Sen de değil, Tospik ablam var. Önce ablam etmiş.
Başka canlar yanmasın diye buradayız.
Çizgi evet gerekli şart ama bariyer de gerekli ve şart. Çünkü düşmelerinin önüne geçilmiyor bariyer olmadığı için.
Al al. Al hepsini.
Basın açıklaması yapan grup yetkililere seslendi. Taleplerinin yerine getirilmesini istedi.
Ay benim şeyim yerde kaldı.
Haklı taleplerimiz gerçekleştirilmezse açlık grevine kadar gideceğiz arkadaşlar.
Dur ablam yerde kaldı yedim ablam.
Güvenli bir yolculuk istiyoruz.
Dursun dursun yerde dursun.
Ama
İstiyoruz.
Tamam hadi.
Her şey birkaç kabın yüz, e, gün yüzüne çıkartılmasıyla başlamış.
Bir, iki, Ben de üç tane var.
Yaklaşık 5 yıldır devam eden Haydarpaşa Garı kazıları İstanbul'u devasa bir hazineye
dört, beş.
Sen al, sana al, kendini al şimdi.
kavuşturdu. Çok fazla eserin gün yüzüne çıktığı o kazıda şimdi ise Bizans dönemine ait olan bin yıllık mezarlar ve
Dom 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 yes. C B D W D.
Aa, Ayşe öyle şey Ama yapmadı ama güzel oyunu kuralına göre oynayalım hadi.
iki kolye ucu çıktı.
Tamam.